Geleceğim şimdi. Sağa düşürsem oynar mıyız? Ama sol var ama.
Kanka ya.
Orada hala.
Bir canı kaldı taşın. Bana sıkıyorlar.
Benim önüm var bir tane.
Biz yarak gibi yere sıkıştık ha.
Hmm.
Sıkıştınız mı orada?
Üç kişi kaldık burada.
Çıkarız da.
<laughs> Çıkarız da biraz zor ama. Zık zık zık.
H S body yedi.
Bunu vurmayı deneyeceğim.
Geriye doğru çıkmayı deniyorum.
Kanka kaskına vurdun mu hiç bunun?
Vurdum vurdum. H S body attım ona.
İbo şimdi açar oradan fight.
H S body.
Düştü o.
Çok iyisin oğlum. Geliyoruz sana.
Düştü o.
Nice.
Nice.
Geliyoruz sana. Bekle. Sollu geliyoruz.
Sağ var ha.
Ha, solumda var benim.
Geliyoruz bekle.
Daha dikkat.
Şu an kayama çıkarsam sağa keseceğim.
Hangi kayada o? Soldaki.
Hemen sol altında var.
Bu altında mı ne?
Şurası nak. Bir tane sol altında vardı.
Kaldırmasın onu.
Yok. Hala orada.
Amına koydum üstüne.
Şurada.
Duydum onu.
Bomba atıyor.
Nade atıyorum. Nate'leyin onu.
Tek neydim vardı saldım. Patlamadı.
Nasıl patlamadı ya?
Patlamadı lan.
Bir tane daha atıyorum.
Başka var mı etrafta?
Kanka solla oynasanıza ya.
Dur oynayacağım ben. Eğimi koyun.
Bir kişi soldan insin. Baydım.
Çok iyi.
Nice oğlum.
Kill geldi.
Süpersin.
Tamam.
Bir tane molotof var orada, dikkat edin. Ana, nereye bayıldım lan?
Daha uzak var dikkat.
Görmüyorum ya bayıldım yere ona göre.
Ben baskılıyorum. Sıkıntı yok.
Acele etmeyin.
Kaldırıyorum kanka ben.
Aynen sen kanka.
Kaldır sen kaldır, baskılıyorum.
Kaldırmasını oynasın.
Gitmiyoruz kanka.
Nak.
Nice.
Oğuz seni alacağım.
Evet.
Tamam. Acele etmeyin. Bu şey yapmayın.
Uzaktaki kaldı.
Kaldırırsınız. Bir mi kaldı?
Sol alt geldi kanka, burası dolu.
Bu sana iki gelmedi değil mi?
Yok. Şimdi geldi bir tane.
Tamam iki kaldı o zaman. Sol alt da var kanka. Bunları seri vurmamız lazım.
Bir mi kaldı?
Şu an iki kaldı herhalde ya. Diğer nak ne oldu?
Ben iki tane şu an çektim yerden kill.
Bende biri var.
Tamam bir kaldı.
O zaman tamam bir aynı.
Arkaya bakıyorum he. Çıkmıyorum ona. O tarafa. Sol altımız gelecek.
Nerede bu? Burada araba var ama.
Bu baygın şuraya doğru sürünüyordu.
Sonuncusu işte bu taraftaydı.
Aynen oraya doğru sürünüyordu.
Bu taraftaydı sonuncusu.
Oraya doğru sürünüyordu.
Kanka. Onun üzerine koşacağız da şimdi.
Baygın şuradaydı bak. Oraya doğru gidiyordu.
Kanka nade falan varsa, varsa gelirken alsanıza. Bu tepeyi tutuyoruz değil mi?
Yok.
Tutalım ya burayı. Burası iyi.
Bak çocuklar buraya girdi.
Nereye?
Markıma.
Oraya girdiler mi? Aynen.
Hmm, o tarafa doğru yürüdü.
Oraya doğru mu gitsek?
Aslında biz o tarafa gitsek keseriz orayı da.
Önlerini tutalım.
Buraya geçse geçtiler mi acaba ya?
Neresinin dediğin yer tam?
Kanka markım bak tam şu tarafa doğru. Şurada bir atış geliyordu az önce.
Tam geçecek oraya doğru.
Üstlerine de çıkabiliriz ya. Şu sollu gideriz üstlerine yukarıda.
O da olur.
Direkt kafasını oynayak diyorsanız o da olur.
D- Aşağıdalar ya kafası.
De bu arkadaki piç nerede ya?
O kamponta falan kaçmıştır.
Tepenin altında var mı?
Büyük ihtimal oradalar ya. Tepede olsalar gözükür.
Bilmiyorum ki. Şu an ses soluk yok. Bootcamp'telerse de şuradan vururuz ya. Çıkıyorum bir tık öne.
Bakıyorum alta doğru da. Hiçbir şey gözükmüyor. Kampontta mılar mı acaba?
Olabilir. Belki o orta kampında girmişlerdir şuraya.
Şu aşağıda bir, bir tane daha var.
Buz basacağım ya.
Ön kayaya çıkıyorum bir tane daha.
Alanımı versin de.
Ben yiyeceğim bu sefer pususunu amına koyayım.
Hadi bakayım.
Aha bootcamp bootcamp bootcamp. Çıkmışlar bootcamp'e.
Bootcamp mi hala?
Yarram sike sike geleceğiniz buraya.
Bootcamp tepesine mi çıkmışlar?
Ha, yok yok bootcamp'teler lan daha. Hangarlardan atış geliyor. Şu hangardan.
Ee, gö- duydum duydum.
Okey.
Tam onların orada.
Kanka şu low'da bekliyorum ben bunları.
Az önce de oradan atıyordum.
Sağım gelir mi lan?
Beklek beklek.
Bug'dan gözükmeyin, dikkat edin.
Ben o şeye geçeyim mi? Ortadaki eve sahilden.
elli saniye var. Mecbur gel. Kanka hepsi beraber çıktığında sıkalım. Ben de şu aş- alta geçeyim.
Şey, sağımız yoktur inşallah amına koyayım.
Tamam ben eve geçiyorum o zaman.
Sağımız varsa paket oluruz ha.
Hmm. Sağınıza doğru ben indim.
O eve de birini geçirmemek lazım.
Eve ben geçsem mi ya?
Ben geçiyorum geçiyorum. Ya da sen de geç kanka, sıkıntı yok.
Bilmiyorum da eve birini geçirirsek sıkıntı. Biriniz geçin.
Marka. Markımda fight diyor, turuncu mark.
Arka mı geldi? Şimdi.
Tamam oraya da dahil oluruz. Şurayı bırak.
Bunlar niye çıkmadı hala amına koyayım ya? Aa çıktı bir tane hangardan. Bekliyorum, killeyeceğim bunu.
Hepsi çıksın.
Açığa çıksın.
Neresi?
Bir koşuyor şuradan.
Bekle bekle bekle.
Solda da var. Solda bak bak bak. Soldaki daha açık.
Killiyorum bunu açıkta.
Onu vuralım.
Nice. Başka görünmüyor yani. Bu tekti galiba. Ha yok hangarda. Hangarın arkası. Killediniz değil mi?
Killedim.
Arka ne? Nereye atıyor ha?
Burada biri atıyor.
Ha aynen o tarafta bir yerde. Bu gerizekalı niye tek önden çıkmış amına koyduğumun hangarı? Siktir git ya.
Aa sağımız var.
Ananı sikeyim. Siz, sizin sağınız atıyor lan.
Tamam orayı ben vuracağım.
Çıktım ben geri.
Oğlum iki var orada. Bir tane
Birini
Ananı sikeyim ben ölüyorum.
Diğerinin canı birdi.
öldüler.
Helalsin be.
Nice.
Evet.
Beni alsın ya.
Geliyorum. Böyle kanka solumuza baksana sen.
Bakıyorum. Biden'ın devamını göremedim. O kili gelmesi lazım. Koşmadılarsa.
Geldi herhalde onun kili ya. Çektiniz mi onun kilini?
Yok.
Kanka çektim ben.
Çekti çekti.
Birini çektim.
Çekti ya sen çekti.
Oğlum çektiniz mi?
Koşun koşun alan geliyor amına.
Peki.
Ne olur ne olur yok.
Sal bunlar alan ölsün amına koyayım.
on sekiz kaldı ya.
Geri zekalı önden tek başına çıkmış amına koydum anlatayım. Çıktılar mı kanka?
Buradan koşuyor.
Ha sollu mu gitmiş? Tamam güzel güzel gelsinler bırak.
En arkaya geçti. Ben gözükmüyor artık.
Soldan keseriz.
Önümüzdeki kampanda fight vardı en son.
Siktir et daha iyi oldu. Onlar kamp aynen kampondun arkasından çıkacak onlar büyük ihtimalle.
Tepeye mi çıkmışlar?
Tepe dolu. Fightladılar orada.
Orayı bırak.
O tepe dolu.
Ha oraya girek gelin gel.
Backstep yiyeceğiz ha, arkamız gelecek.
Bakın arkaya da onların canı az olur.
Arka kaç kişi? İki kişi değil mi?
üç kaldı bunlar ya herhalde. Bir killedik kanka. Tepede de şu an bir şey görünmüyor ama. Ben şurada yine buslanayım.
Ses mi duydun sen Flex?
Ne?
Sen ses mi duydun tepede?
Aynen kanka. Fightladılar önümüzde.
Aa, önümüz alan.
Gel çıkalım buraya doğru.
Bunlar görünmüyor ya.
Bakıyorum ben hemen.
Aşağıdaki şey alan ya. Gözcü kulübesi. Ev dolu olabilir, dikkat et. Dolu galiba.
Bakıyorum eve.
Öne doğru oynuyorum, gelin.
Şu kayaya çıkıyorum.
Aynen aynen oraya manyak kaçısı var buranın, gel.
Biliyorum sen.
Kanka şu arkamızı temizleyelim bu arada ya.
Arkaya bakın aynen.
Bunlar gelecekler ya zaten sike sike. He.
Bak gelecek bu orospu çocukları oyunumuzu bozacak. Bu bir şey değil.
Bu doksan dokuz burada yatıyor olabilir az önce vurduğumuz son bir tane kalmıştı ya.
Bir kişiydi evet. Aynen.
Hmm.
Nereden girdi acaba amına oğlu ya?
Arka dağa çıktı dediniz değil mi? Belki gelmeyebilir ha onlar.
Hı hı.
Kanka gelmeyeyim nereye gidecek ki?
Gelir önümüze gelirler birazdan.
Mecbur gelecek yani.
Sağ altı sağdan oynayabilir yani.
Gözcüye yeteyim mi gidip?
Olabilir.
Şuradan buradan gelen yok ya.
İbo bayağı açıldı ama bizden uzakta.
Yaklaşıyorum yavaş yavaş.
Kanka ben buraya arkaya bakıyorum ya, sorun yok.
Tamam nak yemedi kanka.
Şuraya yatayım. Alanı kapatırım, burada gelirim size.
Koştum gözcüye.
Okey.
Pek açısı yok ama.
Şu taraftan çıkacaklar herhalde amına kodumun delileri ya. Ha kampotla da sıkışıyor.
Aşağımız.
Iy, bana atıyormuş orospu evladı. Yatarak atıyor bir de. O kafanı sikeceğim şimdi senin.
Ben ağaçlardan göremiyorum orayı.
Nereden attı la bu bana?
Ben hiç göremiyorum vallahi ağaçları. Binada herhalde.
Ne? Oğlum iki headshot vurdum lan, düşme amına koyayım.
M dördün hasarı düşmüş ki ölmüyor öyle.
Lan ne mal mısın sen?
<laughs>
Kapattı kapıyı. Vay amına koyayım.
Buradan gelen olmadı lan.
Biri geçti buraya da bir tane daha.
Kanka alan verdi.
Oo, uzaktan.
Oy alana bak. İbo solla oynarımız var mı?
Sollu var var kanka, sol boş gel.
Zaten mecbur solla oynayacağız kanka.
Bak şuraya girebiliriz ha. İbo.
Gel girelim. Boş.
Kanka orayı salın.
Sikeyim ya. Salacağım salacağım. Kaskım gitti amına koyayım.
Nere?
Nereye vurdunuz?
Tam bu doksan dokuz doksan dokuz vurdu.
doksan dokuzmuş.
<laughs> Ne yapıyor orada?
<laughs> Amına koyayım ya. Koşuyor da amına koyayım. Şu alt evler dolu mu?
Kafamda kask yok ha.
Ama
Benim dediğim yer oraya bak. Gel buraya ön- altı attım mı kendimizi, gerisi kolay. Eve dikkat edin.
boş galiba abi ya. Bakıyorum ama.
Dikkat edin yine de. Belli olmaz.
Hı hı.
Bunlar da çıkacak ha, sağdan görürseniz vurun amına koyayım.
Alan hızlı. Bayağı hızlı.
Gelin bana, ben alana giriyorum.
Oo, siz bayağı arkada kalmışsınız lan Oğuz. Giremeyebilirsiniz lan.
Boostunuz fullse girersiniz.
Ananı sikeyim senin. Lan!
Benimle beraber çıksaydınız kanka işte.
İnternet gitti.
İnternet gitti lan.
Vay amına koyayım.
Ananı karını sikeyim. Geliyor mu sesim?
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Geldi amına koyayım. Bastım kiti de son kiti basıyorum ama.
Bas lan bas. Oğlum alan çok küçük bu arada kanka, sen yetişemeyeceksin. Şey flex yetişti de. Belki düşersen falan seni kaldırırız ama biz alandayız şu an.
Zor ya.
Önümde fight var.
Yükleniyor da kaldı amına koyayım.
<laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun orada amına koyayım?
Yükleniyor diyor amına koyayım. <laughs> Gelmiyor ekran. Neredeyim ben şu an?
Ha, önümüz alan.
Kanka sen kal bir. Bu ev önümüz alan değil. Bunlar çıksın ilk.
Ben öldüm ya. Şimdi geldi ekranda.
Aha buggy.
Ananı karını sikeyim.
Aşağı attı kendine.
Ben şu ön şey
Ev aşağının canı bir. Smoke lazım bize ya. Yoksa geçirmezler.
smoke var var iki tane atıyorum.
At at.
Bende yok.
At. Smoke'lar patladıktan sonra geçmeyi dene. Ben supportlayacağım.
Deneyeceğim kanka, boost'tayım. Alan kapanıyor bu arada.
Buradan koşuyor.
Marked a location.
Ha low'da lan çocuk, neydi atsanız ona.
Nice.
Biden low'u.
Kanka.
Ben de onu baydım.
Nice.
Önümde bir. Çok iyisin oğlum.
Oynayın şimdi.
Üst kaldı üst.
Tamam şimdi rahat oynarsınız babuş. Low'u bir inse aslında çok iyi olur. Ha açıktan
Oradan ak.
Nice.
Tepedeki duruyor kanka.
Tepedeki var galiba aynen.
Sol tepeniz var ha aynen.
Aynen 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 o duruyor.
Kanka senin sağın olması lazım burada senin.
Arma bitti. Tam üstümüz var.
Kaç kaldı?
E,
Üç kaldı.
üç değil. Birinak iki kaldı.
Önünde mi Özhan?
bilmiyorum kanka, hiç duymuyorum sesini.
Bak smoklamışlar orayı. Biri net orada. Diğeri nerede?
Amına sinek.
Nate yok mu lan hiç? O smoke'un oraya nate atsanıza bir tane.
Yok hiç.
Neresi bu?
Önümüzde.
Özkan baklasana orayı.
Burayı bitirdim, burayı bitirdim.
Burada var burada.
Orada mı?
Kanka orada aynen.
Tamam dur.
Nak oraya süründü çünkü.
Tamam dur.
Oynuyorum üstüne baksana.
Bakıyorum sana doğru.
Ben de sağa açıldım.
Lan öl.
O ne lan?
Ne yapıyorsun?
Bu ne amına koyayım? <laughs> Ne bileyim
Bug mı yapmış o?
Ne?
mermi değmiyor adam amına.
Allah Allah.
Aman koyayım.
Şunun arkasındaki nak mıydı? Demek ki bu sürünüyordu herhalde. Yo.